Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh Hazreti Halid bin Velid radıyallahu anh. Mute kumandanlarından Abdullah bin Revaha radıyallahu anh. Abdullah bin Revaha radıyallahu anh Hazrecilerden ve Akabe beyatinde bulunan nükebâdan yüksek bir simadır. Bu derece kadimü'l-İslam olan Abdullah bin Revaha bin Salebe Hicret-i Seniyye için Hassân bin Sabit radıyallahu anh ile beraber Şeref-i Kudûm-i Nebeviyye'ye dair kasideler söylemişlerdir. Mescid-i Kuba'nın inşasında hem bedenen çalışıyordu hem de inşa ettiği şiirlerle çalışanların yorgunluklarını tahfif ediyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mukarrebini sırasına girmek şerefini ihraz eden bu şair-i nebevi sırasıyla Bedir, Uhud, Hendek, Hayber gazalarında hazır bulunmuş ve sonunda Mute Harbi'nde şehit olmuştur. Muhacirler ile Ensar arasında uhuvvet akdedildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdullah bin Revaha ile Mıkdat İbni Esved'i birbirine kardeş etmişti. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den mervidir. Ebu Hureyre bir kere dostlarına menkıbeler anlatırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i de yad ederek Resul-i Ekrem Efendimizin Abdullah bin Revaha beyitler inşaat ettiği sırada şiirinin güzelliğini takdir ederek şüphesiz kardeşiniz batıl söylemez buyurduğunu haber vermiştir. İbn Revaha'nın kasidesi. Tan yeri ağarıp fecri sadık yükseldiği sırada Resulullah Kur'an okuyarak aramızda bulunuyor. O bize dalaletten sonra hidayet nurunu göstermiştir. Gönüllerimiz ona tereddütsüz inanmıştır. O Nebi-i Emin her ne tebliğ ettiyse muhakkak vakıdır. Müşrikleri, yatakları istiskal ederken o Nebi-i Zişan yanını firaş-ı saadetinden uzaklaştırarak gecelerdi. Şehid-i din, şair İbn Revaha Hazretleri son beytiyle, müminlerin yanları geceleri rahat yataklarından uzaklaşır. Onlar Cenab-ı Hakk'ın celali azametinden korkarak, nihayetsiz rahmetinden ümitlenerek Rablerine dua ederler ve bizim kendilerini merzuk kıldığımız nimetlerden infak ederler. Kur'an Secde Suresi on altı. Abdullah bin Revaha'nın radıyallahu anh Mu'te seferine çıkarken başlayıp şehadetine kadar bütün merahili seferiyede söylediği suzişli eşarı Siret-i İbni Hişam'da tamamıyla derc olunmuştur.
Kudret-i edebiyesinin kemalini şehit düştüğü Mûte seferindeki eş'arında göstermiştir denilebilir. Bu şiirlerinin hepsinde şehadete can attığı vazıhan görülür. Radiyallahu Teala an.